Küçük bebeklerim, smokinlerim gelsin. Gelsinler. Hadi bakalım. Oy bebek bunlar. Hadi bakalım geç ye. Geç ye bebeğim. Hı. Geç ye bebeğim. Hı. Gel bebeğim sen de gel. Gel. Gel küçücük. Oy yesinler. Gel bebeğim, gel bebeğim. Gelsin. Gelsin bebeğim. Geç sen de ye, geç. Hı. Hadi bakalım. Hı. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Güzel kızım. Hı, gel sen de iç, gel. Gel. Gel bebeğim. Yeşil gözlüm benim. Yeşil gözlüm benim. Oy yesinler. Yesinler güzel kara kızını, yeşil gözlüsünü. Küçücüğüm yesin benim, küçücüğüm yesin. Oy yesinler önünü ağzını. Ye bebeğim, ye bebeğim.